Gel şimdi bana anlat bakayım. Ne diyorsun?
Çoraplarına bak Mustafa'nın.
Bana anlat şimdi.
Çoraplarına bak.
Şey mesela diyelim diyelim ben ben mesela bugün bir yıldız
Ha. Ha.
Alo.
olacağım.
Ha.
Mesela sahneciler beni istiyor
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Ha.
diyelim.
Anlat bakayım.
Ondan sonra ben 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 çıktım karşıya, şarkımı söyledim.
Tamam.
Sonra?
Bir otuz milyon bu kazanıyor mesela.
Kim, sen mi?
Şarkı söyleyince mi?
Mesela benim bir tane şarkım var ama, ama çok güzel.
Nasıl?
A, a, ama şimdi söylemedim.
Ben kendime bunu aldım.
E, söyle ki ben de bileyim
Ondan mı?
Biraz var.
güzel mi değil mi?
Al yiyecekleri çek, al yiyecekleri çek.
Dur.
<laughs>
Omuzumda başın eksik, yasığımda kokun, telimde telin eksik, yaşlı hep gözüm,
Yok hayır. Yani dörtten sonra gelirsin.
gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm,
Yani dört beş gibi çıkmam gerekiyor.
telinde telin eksik, yaşlı hep gözüm.
Hadi bay bay.
Ne olur <laughs> ya,
Evet evet devam et.
Güldürme.
ne olur dön geri, sevindirme elleri, bozdun hürüllü kara büyüleri, sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile az.
Aferin sana be Mustafa. Sende ne cevherler varmış öyle.
Aslında devamı var ama devamını da söyleyemeyeceğim.
Neden?
Çünkü ondan sonra bazenleri başım ağrıyor.
Ha, tamam canım. Sonra o zaman bunun devamını söylettireceğim ben sana sonra, tamam mı?
Şarkı söylüyor bazenleri şarkı. Ya, yarın söyleyeyim devamını.
Tamam güzelim, tamam peki.